Sizin için?
Mesela on yedi yirmi beş Aralık'ta Manisa'da insanları diri tutmaya, beş beşlikleri ama çok güvendiklerini, manen diri tutmaya, yapının içerisinde tutmaya yönelik olarak kurgulanmış uçuk senaryolardan, seremonilerden bir tanesi. Çok özel insanları yurtlardan birinin salonunda bir araya getiriyorlar. Salon kapıları kapatılıyor, giriş çıkış kesinlikle yasak. Samanyolu televizyonunda düzenli program yapan, yüzü tanınan meşhur bir isim çıkıyor orada, işte böyle heyecan dozajı son derece yüksek. İnsanları motive etmeye, dayanın biz buradan galip çıkacağız. Bugünlerdeki sıkıntıya bakıp karar vermeyin, dağılmayın falan mahiyetinde bir konuşma yapıyor. Adam bu şekilde konuşurken, şimdi onun arkasında sahnede iki tane kapı var karşılıklı, kulis kapıları. Kulis kapılarının bir tanesinden ince uzun bir insan. Sarıklı, cübbeli, şalvarlı. Ama bütün kıyafetleri beyaz. Tepeden tırnağa böyle bembeyaz, ince uzun bir insan. Çok yavaş çekim, ağır adımlarla giriyor. Öndeki onun farkında değil, o kendi konuşmasını yapmaya devam ediyor. Öteki o bembeyaz sahabi kıyafetiyle bir kapıdan giriyor, yavaş yavaş, çok sakin adımlarla yürüyor. Sağa sola hiç bakma yok, ilgilenme yok. Öteki kapıdan çıkıp gidiyor. Tabii seyirci bölümünde oturanların hepsi konuşmayı falan unutuyorlar. Yani bu esrarengiz tip şahsiyet kim? Ona yoğunlaşıyor dikkatleri. Konuşmanın sonunda ya da bittikten sonra ağlayan birisi çıkıyor ortaya. Arkadaşlar diyor, sakin olun, bağırmayın falan hazırlıyor. Az önce diyor Hazreti Ömer ispatı vücut etti. O gördüğünüz diyor Hazreti Ömer'di. Bizim haklı olduğumuzu ve sonuçta kazanacağımızı, bütün manevi kuvvetlerin bizim arkamızda olduğunu ifade edip bize manen moral takviyesi vermek için geldi. İşte burada belki yüz kişi, yüz elli kişi ispatı vücut etti.
Gördünüz.
Gördünüz. Ona göre dişinizi sıkın, sağlam durun. Sapıklığın ve insanı istismar etmenin, suistimal etmenin bu derecesi.
Ama biz söyleyelim, o gelen Hazreti Ömer değildi. Normal sıradan bir insandı, elbise giydirilmişti. Bunu da şey yapsınlar da.
Evet ya biz yine de söyleyelim de hakikaten
Ee, biz yine de söyleyelim.
Yani,
<laughs> yine de açıklık getirelim de.
Yani.
Evet Sayın Aksoy.
yani şunu söyleyelim. on beş Temmuz gecesi altmış tonluk tanklarıyla Müslümanları kendi insanlarını ezen, F on altılarla bombalayan bir kuvvetin arkasında Hazreti Ömer gelip ispatı vücut eder mi?
Sizin vicdanınız rahat mı peki? Baktığınızda bu kadar şey yaşadınız.
Yani vicdanım şöyle rahat ya da değil. on yedi sene bu insanların içinde bulundum. Ölünceye kadar vicdanımın tam manasıyla rahat olabilmesi mümkün olmayacak. Olabildiği kadar rahat. Çünkü çıkıyorum bunları anlatıyorum. Hani Hristiyanlıktan ödünç almış olalım, tabiri caizse günah çıkartıyorum. Hiç olmazsa diyorum balansı edeyim, olabildiğince kendi kefaretimi ödemiş olayım.
on yedi sene iyi niyetli olsa bile bu yapıda onlara o kadar hayatının en verimli dönemini verdikten sonra şimdi şu yaptığımı da yapmazsam yani dünya hayatı da bana azap olurdu. O zaman çok daha kötü olurdum. Futbolculara çağrım da bu sebepten ötürü.